Dur lan ben de araba spawnlayayım bir tane.
Aha balta. <laughs>
Oğlum peşime polisler takıldı ya.
Neyse dur.
Peşine polis mi takıldı?
Neyse dur dur dur.
Ha.
İşte bu. Erkek adam peşinde polis olur.
Hadi beyler hadi görev açıyorum gelin.
Geliyorum geliyorum.
Ben de şeker yiyeceğim.
Sineklerimi fullledim. İbo Otoshop'a ışınlandın mı sen?
Benim hepsi full.
Geliyorum otoşopuna.
Kerem izle, Kerem izle. İzliyor musun?
Şu an bakamıyorum ki ya.
Okay, listen up. We got some straight justice on.
Of ya.
Beyler tamamdır. İbo geldin mi sen? O...
Geldim, kapının önündeyim.
Tamam girme içeri, ben direkt başlattım görevi. İbo araban dört kişilik mi? Hadi götür bizi.
Evet.
Atla Salih.
Nereye gidiyoruz ki?
Bilmiyorum, Sesanta arar şimdi söyler.
Lan dur.
All right, if we finna start a
Lan dur.
Gel.
Tamam. L S D W P Substation'a gidiyoruz. <laughs> İşaretli ya.
Ora nere lan?
Oğlum bu arabayı sevmiyorum lan.
Bende değil.
Sana değil mi? Şurası.
Yo. Heh gel tamam.
Geldiyse kaldırayım.
Oğlum zaten sarı çizgi var.
Bende yok işte.
Tamam. Şu an var mı?
Heh geldi.
Tamam.
Sesanta konuşmasını bitirince geldi.
Onu kapat. Direkt telefonu aç kapa yapın, direkt geliyor ya. Uğraşmayın oraya.
He.
Evet.
Ben de belki önemli bir şey diyordur diye.
Yok.
Sanki an sanki dediğini de anlıyorum var ya.
Yok lan ben hep ben
Aynen, sanki İngilizcem var.
hemen şey yapıyorum. Açıyorum.
Direkt kapatıyorum.
Direkt yüzüne kapatıyorum. Böyle aa diyor gidiyor.
Aynen ben de. Neyse biz oraya gidelim de hemen devam ederiz.
İbo bu arabayı çıkarınca kesin şey dedi biliyor musun? Yarın sahilde bir göt edeyim dedi. Yüzde yüz demeyeyim.
<laughs>
Değil mi İbo?
Yo.
Ne dedin?
Hiç öyle sadece haber ver dedim. İp olsun diye seni sinir etmek için.
Ama sinir olmadım çünkü bu arabayı sevmiyorum.
Ya
Görünüş, çünkü öbür arabalara göre kötü.
Dur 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 dur. Sakin lan, sakin ol lan.
Merhaba abi. Ya kapıyı kırdı.
Sakin ol lan. Var sanki kapı var.
İşte Kerem de bunu hissediyor İbo sen kırınca.
<laughs> Lan niye sıktınız? Abi siz salaksınız ya.
İbo sıktı. İbo sıktı ya.
Lan bu niye gidiyor?
O siktir pompalıyla.
Ya polisler ne ara peşimize takıldı?
Abi sıkmayacaktın da ondan. Allah Allah.
Oh shit hell no.
Odalara bakın. Ya birader ya.
Kerem senin için öldürdüm onu.
Efendim. Eyvallah.
Buldun mu?
Ha buldum. Dur bunun
Ben alayım ya.
Kaçalım beyler.
fotoğraf fotoğrafını çekeceğim dur. Sesanta'ya yollayacağız.
Ha, peki tamam.
Tamam yolladım. Bekleyin. Konuşmasını bekleyin. Adam var mı?
Ben de konuşmuyor.
Heh şu an.
Beyler hızlı hadi ölüyorum ama. Arda lan kapı <laughs> nereden geldi?
Bir dakika hemen halledeceğim.
Kapı gelmedi ki.
Lan lastik patladı. Neyse siktir et, bir şey olmaz. Kerem.
Geldim geldim geldim. Sür sür sür.
Buna patlamayan lastik koyacağım. Koyayım ya.
Sür sür şuraya bir yere sür. Heh, tamam o taraftan gidiyoruz zaten.
Allah kahretsin. Dur ben bir tane araba çağırıyorum ya. Burada bekle.
Hani bu araba yavaş.
Bu buraya bomba at, öleceğiz yoksa.
Halledersiniz, size inanıyorum.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Halledersiniz.
Koş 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 koş. Nereye spawnladı bu ya?
Ta ileride.
Aynen.
Ben sürsem lütfen.
Tamam koş koş koş.
Ya o çocuğu.
Bin çabuk bin bu.
Bu N P C'lerin içinden geçeceğim bir gün var ya, sırf eğlencesine ama.
Lester'ı aray arayamıyoruz değil mi?
Yok demin aradım da olmuyor.
Adam!
Abi ben normal dünyada da arayamıyorum. Acaba niye öyle oldu ya? Neyse. Dön sola, dön sola.
Herhalde bu ara çok fazla aradık.
Dön sola. Olabilir.
Hı diyor yeter amına koyayım diyor.
<laughs> Ya birader sen kimsin ya?
Ben mister on dokuz'um.
Bence de.
Öz abim ya.
İzle.
Dön sağa. Ya N P C çekil.
Bitti. Or ha, annesini bana göt herif diyor.
<laughs> Devam et, devam et, devam et.
Benim şu anki ara benim arabama şey eklemem lazım ya, patlamayan lastik.
Peşimizdeler.
Hadi sen pazara. Gördün mü Kerem hareketi?
Tek bombayla iki araba patlattım az önce. Ama bombalarım bitti.
Kapısı geldi kapının önüne, biliyor musun? Ben görmedim de.
<laughs>
Kerem sana el hareketi çekti adam.
Çeker abi. Kesin polisten kaç falan da diyecek bize ya.
Harbi ya.
Yo, enter subway tunnel diyor. Gir sağa gir. Aynen oraya gir. Dur ya. Geri gel, geri git, geri git, geri git, geri git.
Orospu bir dur. Şöyle direkt gireyim mi diyorsun?
Aynen girebiliyorsan devam et. Aşağıdan devam et. Follow tracks.
İşaretlesene.
Devam et, devam et. Bu yolda ta devam et, takip et. on bir dakika. Buradan gitmeyeceksek nereden gideceğiz? Dur şu polisten kaçalım Salih. Burada bekle, burada bekle böyle. Arabanın ağzına et.
<laughs>
Burada bekle böyle, bir polisten kaçalım, gideceğimiz yere gideriz.
Tamam. <laughs> İbo abi çok iyiyim değil mi?
Önemli olan polis.
Ali senden iyisi mezarda.
Eyvallah ya, bu da dans ediyor ya. Eyvallah İbo abi.
Bu arada Dark mizah yaptı, fark ettin mi? Kerem anladın mı?
Anlamadım. Ama anlamış gibi yaptım bu.
Nasıl anlamadın ya?
Ağla o yüzden.
Hayır.
Hayır! <laughs> Geri git, geri git, geri git.
Hayır.
Ya nasıl anlamadınız? Çok güzeldi ya.
Bir daha söyle. Sağdan git.
Ya senden iyisi mezarda dedim ya işte.
Ee?
Salih'in sürüşü iyisi falan fistan mezar.
Ya İbo ya.
Anlamadım.
Oo.
Ben hala anlamadım.
Ben anladım da. Tam dur burada.
Ne demeye çalışıyor bu?
Ya Salih mezara doğru sürer arabayı falan filan, o tarz işte hani.
Yok yok. Şimdi sen çok güzel sürüyorsun ya.
Evet öyle.
Aha.
Sürüşten daha iyisi mezarda işte.
Ne vuruyorsun la? <laughs> Evet anladım.
Anladın mı şimdi?
Aa, benden, benden daha iyi sürenler öldü.
Çünkü çünkü aynen öldü.
Aynen.
<laughs>
Tabii sen sana daha iyi mezardan anlamı bu.
La o şey değil, öyle değil ya oğlum.
Dur bekle bineyim gel.
O kelimeler öyle lafın gelişi tarzı hani. Hayatta kimse senden daha iyi sürmüyor tarzı.
<laughs> Tamam gel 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 bineceğim bineceğim gel gel gel.
Ya,
Ya o. <laughs>
Mission
Mission Pass
O, o, o
Pass diyor lan.
diyor.
on beş bin dolar verdi bana. Şuradan git Salih.
Bana beş bin verdi. Salih sana kaç verdi?
Bana vermedi a**ayım.
Ya oradan değil.
Sağ, Salih sol, sol, sol,
Şuradan diyorsun, işaretlemiyorsun.
Şuradan, şuradan.
sol.
Tamam.
Sağdan şu anda, sağdan şu anda. Heh.
Şu an sağ, soldan ağrı, soldan ağrı.
Çok kabasınız ha.
Tamam ya.
Özür dilerim.
Görüyorum yolu.
<laughs> Evet bu yani abart sen de. <laughs>
Aha. Hangi yoldan?
Eee lam. Hayır. <laughs>
<laughs>
Oo.
Ya buraya nasıl girdin ya? <laughs> Nasıl ya? <laughs> Ya o. Ya o.
<laughs>
<laughs>
Dal da çıkartmaya çalışayım.
Dur dur ben çıkaracağım onu şimdi, bekle.
Ben süreyim yine lütfen.
<laughs>
İbo çok iyiyim değil mi?
Harikasın adamım.
İbo sürsün İbo, bin bin.
Ya o, of ya.
<laughs>
Ne taraftan gidiyoruz, düz mü?
Düz düz devam et.
Abi burada benim gibi mis gibi şoför varken.
Şimdi buradan nereye gidiyor?
İşaretliyorum, devam et.
Ya patlattı ya yatarken.
Ya patlattı şerefsiz ya.
Salak kendini öldürdü. <laughs> beş dolar düştü bir de.
<laughs>
beş dolar bir sepete. <laughs> Hayrını gör Salih.
M M I, we expect the unexpected.
İstediğin gibi kullan.
Sure.
Eyvallah İbo. Kendime bir tane çiklet alırım artık.
Ciklet. <laughs> Beyler devamını başlattım, hadi devam ediyoruz. Heh.
Kerem araba anlatsa da İbo da bana yumruk atmaya çalışıyor.
Farklı yerlere mi gideceğiz? Aynı yere mi?
Bilmiyorum ki ya, görürüz şimdi.
Kerem lütfen ben süreyim. Hadi ya.
Gel hadi gel.
Hangi araba?
Burada burada.
Ya İbo bindi ya.
Of.
Ben, ben N P C'nin arabasını alıyorum.
Ya bin şu arabaya Salih.
Aa nereye gidiyoruz lan? Dur çekeceğim. Saat binsin de. O ne la? Bura niye böyle doldu?
Çok uzağa gidiyoruz lan. Lan Trevor'a götürüyor bizi. Trevor Havalimanı'na. Hava alanı pardon.
Ya ben sürmek istiyordum.
Bir şey olmaz sen. Birazdan sürersin.
Hayır.
Salih bu sokaklar senin şoförlüğünü görmeye layık değil.
Öyle mi lan sen?
Çok gördüler İbo.
Demek öyle ya bu.
O yüzden kes sesini.
İn şu arabadan. Salih geç, ön tarafa geç.
Bak. Ya hayır oğlum.
Eyvallah.
Senin gibi iyi bir şoförü görmeye layık değiller anlamında dedim ben.
Salih bin.
Siz harbi eşeksiniz ya.
Ağla İbo. Eyvallah Kerem.
<laughs> No problem.
Eyvallah.
Ama güzel sür. Güzel sürmezse seni de atmak zorunda kalırım Salih.
Tamam. Söz veriyorum güzel süreceğim. Ama motorlara çarparım hacı.
Beni kanser etme dostum. Hayır Salih. <laughs>
Motor oğlum yani şimdi hak ediyor.
Yani. Biz oraya varalım. Hemen geliyoruz.
Vay anam babam be.
Evet. Ne yapacağız acaba burada?
Burası resmen bir harika.
İbo gelmedi ama.
Onun fazlalığa bak.
Dur dur öldürürüz öldürürüz. Dur dur burada dur burada dur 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 dur.
Araba havaya uçuruyorlarmış gibi bu içinde gidiyormuş. O gülerim biliyor musun?
<laughs> Bir dakika, ne yapacağız?
Harbi diyorum o gülerim.
Interrupt the deal. Bir, bir şeyi al, almamız lazım. Başlayayım mı Salih? Ya da dur dur dur, dur bekle bekle bekle.
Başla.
Hello. <laughs>
Araba geldi yandan. Yandan araba geldi.
Tam yapacak bir şey yok.
Tamam bu bende.
Ne yaptınız beyler?
Gel gel.
İbo çabuk çık, adam dolu bura.
Evet.
Amına koyayım İbo her yer havaya uçuruyor.
Galiba uçağı çalacağız. Ha yok şu adam.
Polisler de geldi ya.
Tamam öldürdüm. E A P'si alacağım şimdi. İbo E A P'si al, ben helikopterleri indiriyorum.
Aa.
Aldım.
Polis yok lan benim peşimde.
Benim peşimde de yok.
Bir bana gelmiş bir yer.
Tamam otoshop'a geri dönüyoruz.
Hadi la zırhlı arabaya atlayın hemen.
Zırhlı mı o?
Zırhlı bu.
Dur bekle geliyorum. Arkandayım dur.
Ve Salih.
Şu arabaya bin Salih. İbo sür sür sür. Otoshop işaretli mi sende?
Otomatik gidiyor zaten. Sarı yer var.
Tamam.
İşaret.
Ne güzel aldık lan. <laughs>
Bende sarı çizgi gözükmüyor lan.
Bende de gözükmüyor.
Arabayı süren ben olduğum için gözüküyor ya. Kapı bozulmuş.
Helikopterler geliyor lan. Salih o iş bizde. Ana kendi kendine düşüyordu adam az daha.
Uzakta yakınlaşsın.
Ağzına vuralım bir tane.
Ha şoförü.
otuz
Anlamadı ya İbo.
Geldik.
birde tamam.
Tamam.
Ben bu arabaya el koyacağım.
Koyarsın aynen.
Kerem patlat.
Yok. <laughs> Patladı mı lan?
Yok patlamadı. Tam patlamadı.
Kolay kolay patlamaz.
O zaman fire ananı.
<laughs> Devam ediyorum.
Bunu unutmayacağım Kerem.
Ya bu araba güzelmiş lan.
Üzgünüm Salih.
Lastiklere bak benim kadar ama.
Satın alabilirsin İbo. Daha, telefondan davet attım, katılın.
Oha bir milyon diyor. Bir buçuk milyon.
Tele, telefondan davet attım, katılın.
Salih boş ver. Burada bizim paramız yetmez.
Evet. Biraz pahalı gibi Kerem.
Birazcık.
Eyvallah.
Cici bebe mi? Cici bebe mi?
Hayır.
Oo İbo git o zaman buradan.
Ya ben yeni araba alacağım ya. Hep bunu sürüyorum görevlerde.
Kerem bu iyi mi? Kerem bu iyi mi?
Şimdi ben görmüyorum ki oğlum. Zaten bir tane sizde gri var.
Hayır terse. Sayı terse.
Ya çok güzel bir maske lan dur.
Ready verin.
Bak Salih maskemi göreceksin şimdi.
Kim?
Karton mu taktın diyor.
Alakası bile yok.
Yalan söyleme.
Ama çok güzel bir kart.
Arka rengi değil mi?
Hayır. Daha güzel.
Uy beyler.
Böyle mavişli mavişli değişik bir şey.
İbo özentilik yapmış ya, benim arabayı almış.
<laughs>
Başka arabamız yok lanet olası. <laughs> Fakiriz biz.
Aa. Of ya, şey yapamıyoruz.
Ne yapamıyoruz?
Ne yapamıyoruz?
Kapatamıyoruz.
At. Get it, deliver, and then
Beni bekleyin, dönüşü kaçırdım.
Bir şey olmaz
we kick back and count them
Niye aynı
görürsünüz.
racks.
yere üç arabayla gidiyoruz?
Keep me on speaker.
Hiçbir fikrim yok.
Let me get K in here.
Çünkü oyun otizmli.
Olabilir ya. Kaçırdım. Ben seni bekleyeceğim Salih. İbo beklemiyor.
Eyvallah Kerem.
Hey,
Şerefsiz.
Şeref.
we moving on that job?
Yup, on the way to the toll right now.
Az yedim şeftaliyi kusuyordum.
Shit, this Madrazo fool got me
Gel.
Kusmamalısın.
tied up at his party.
<laughs> Bence de.
Big ass house in the hill. In a second.
On koca götlü evi niye dedi lan?
Evet Salih sen yine senin o mükemmel mekanına geldin.
<laughs> Aynen buraya gideceğiz.
Bakayım. Aa yaşasın.
<laughs> Woo!
Okay.
Alır.
<laughs>
Madrazo, you the vibe the rest.
Of Enes Batur duvar versiyon.
Yeah, now we raised the I A motherfucking
Ben James Bond
Şey
A to his punk
oldum.
var ya, geçen önüme yeniden çıktı.
ass. He got me out here shaking hands with his punk ass friends and shit.
Enes Batur sünger ayıp gerçek kaza.
<laughs>
We gotta keep this in pocket, or it's no paycheck.
Sünger. İyiymiş.
Then you find the guy, all right?
Hiç kaza yapmadan geldin lan.
Kes sesini bu.
You got it.
<laughs> Kerem kaza yapmış.
You coming up on the security door yet?
Ben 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 bir kere yaptım.
Just gotta use that pass you stole.
Ben iki kere yaptım. Birinde Kerem arkadan vurdu.
And once you inside, keep going up.
<laughs>
Öbüründe de duvara tosladım.
Fen tabii ki de.
Buradan mı gidiyoruz?
<laughs> Düştüm lan ben de yere.
Maskemi takamıyorum.
<laughs> Takarız içeride dur.
Maskemi takamıyorum.
G'ye bas.
Boşver şapkam G M. G S.
Dur ben sniper'la oynayacağım.
Well, there goes the element of surprise, y'all. This gonna be a hot upstairs.
O canım az.
As soon as you find that dealer, you call K, all right?
Emir hangi bir ötüyor lan?
<laughs>
<laughs>
Yenileri gelip duruyor arkadan.
Çıkarsın kafayı direkt vuracağım. Bir yürüyelim şöyle. Oğlum pompalı.
Pompalı geldi. Nerede o?
Ölüyorum. Öldüm hayır. Beyler ölmeyin doğamayacaksınız yoksa.
İbo taradı lan.
Öz abim ya.
Delirtmeyin lan beni.
Beyler buradan girip buradan çıkmamız
Lan.
Ana!
gerekiyor. Bilginiz olsun.
Delirt, delirttiler adamı.
Soon as you get in there, hang
Çok sinirli.
İbo'nun maskesi beni benden alıyor.
up and call K, all right?
Gerçekten ya. <laughs> Mükemmel. Ha burada bir adamı konuşturacağız.
Delirttiler beni beyler.
Bak şimdi beni iyi izleyin. Hayır boyu izliyoruz.
Hey, what's going on out? Fuck are you, you little bitch?
<laughs> Burger King ambalajıyla.
You don't look like the rest of Fuck off. Who you calling, your mama? Put that shit away.
Bu adam dövecektin galiba bu.
Find your motherfucking ass in here, did you? I swear I was gonna call.
Motherfucker.
<laughs>
Slap the shit out there. No the fuck we
<laughs> Az siktir benim dediğim yeri sansürle.
look in that nigga's face and make sure see.
Tamam.
Çünkü ben s**tim. Bunu da sansürle.
You gonna lie to me?
<laughs> Oğlum işte yalan yap. Bana böyle biri gelip şey yapsa gülmekten duramam.
<laughs>
Burger King ambalajıyla beni dövüyor ya. <laughs> Allah şuna bak.
Giving it up.
Burger King değil Burger Shot adamı.
Dead. All right, you got got motherfucker.
Burger Shot, özür dilerim.
Never forget.
<laughs>
<laughs> Korkutuyor bir de. Ambalajla.
Çıkıyoruz beyler hadi. <laughs>
Adamı vurayım mı?
Yo, you better start getting out of there.
Lan Sesanta senin yüzünden sıkamıyorum.
Back the way you came. How'd it go, babe?
Adamı vuramıyorum.
What up, though? We got this food trip.
We know where we headed?
Lan burada biri ölmüş.
Ne ben vurdum.
Oh, yeah. I feel white. We just gotta hit the road.
Gerçi her yerde biri öldü de çaktırmayın.
How's the party going?
So, stay on the line with
Hayır ya,
Ah
y'all.
vuracaktım ona.
öldüm ya.
Aha.
Lan. Ananı s*** kafama pompalıyla sıktı.
Odaklandım ya.
Kerem can bas.
Ben de çiçi bebeğiyim o sıra. Sana göt deliği dedi Kerem.
Ne?
Sana göt deliği dedi.
Terbiyesiz. <laughs> Bas
Now, it should
Bay bay İbo.
bas bas.
come as no surprise the cops got a fast response time when you raid the fucking I A A.
<laughs>
Buckle up, yo. We're gonna show these fools what a
Oğlum oraya nasıl çarptın
Ya ters ters
response time is.
ya?
geliyorum tünelden ya.
Ya boşver nasıl çarptığımı.
Kanka ne yapıyorsun <laughs> ya?
Tamam tamam araba Filip.
Yeah.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Duydum en iyi Y olabilirdi biliyor musun?
Ya.
<laughs> Ne oldu lan?
Ya bak. Çocuk yola baksana ya.
<laughs>
Biliyor ki yaptım.
Şimdi
Y'all guys get this shit done.
Merhaba memur bey. Bay bay memur bey.
And lose the police while you at.
O ananı s**. Eyvallah Kerem.
No problemo.
Keşke İbo'nun arabasına binseydim diyorsun değil mi?
Hey, Kate, so this Madrazo punk is cool?
Hayır.
I think I heard his daddy.
İyi.
Ya oğlum Salih'in arabası varken benim arabamı da bilmezsin yani.
But he gonna be cool if you get my meaning. He the kind of motherfucker that gives you money just so you know he
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Değil mi?
don't need it. Just that
Haritaya çok geç
Abi yolu hep kaçırıp
true, that's why he
bakıyorsun.
duruyorum.
came to us.
And we ain't gonna disappoint.
Evet.
Bir gözün hep haritaya varsın.
Haritaya bakarak gideceğim artık.
<laughs>
Alright, but when you get there, keep your nose to the ground.
Bakmıştım.
This shit ain't gonna be just laying around.
İbo yerde bir şey bulacaksın ya.
Probably buried somewhere.
Kazı gibi bir şey.
Ya s**eyim ne kazması ne kazısı ya.
İbo sana polis geliyor.
Yemin etsene.
<laughs>
Bir de bayıldı be.
Tamam İbo bir daha sana bir şey, bir daha sana bir şey demeyeceğim.
Pardon abi özür dilerim de. Şu an harbiden çok sinirlendim.
Hatta senin için polise vururum İbo.
Sağdayız, sağdayız, sağdayız.
Aga ne bulacağım ben bu lanet olası yerde?
Biliyorum. Bak polisler var. Biraz şöyle uzakta inelim.
İbo şurada bir yerdeydi ya. Hatırladığım kadarıyla.
Nerede bu s*** eleman ya? Amının bir şey bulacağız. beş saat dolaşıyoruz.
Rastgele spamlanıyor bir de.
Nasıl bir şey arıyoruz ki biz şimdi?
Hatırlamıyorum ki ben de ya.
Kanka bu alanın içinde olmalı.
Hı hı. Aha buldum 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 buldum.
Yanmış bir şey yok. Böyle
Ha.
Dik mi?
D I G.
Arkadaşlar burası biraz...
Kinda like her though.
Tamam.
You are not taking one for the team, Kay.
Sür sür sür.
Oğlum gel.
Girl, don't worry about me.
Ölmek üzereyim.
Adam gelmeye
Networking is hard work, you feel me?
Bir mermiye daha ölürüm.
sırlıyor.
I earn my cut.
Ben de aynı şekilde. Neyse bu sefer çok dikkatli süreceğim. Hadi sen pazara. Motor! Üzgünüm ama bunu yapmak zorundaydım.
Aa, N P C.
Siktir ya. Polis yeniden yakalayacak.
Polisten kaçmamız gerekiyor ya bizim. Üçümüz de aynı arabada mıyız?
Hayır.
Yok, İbo gitti. Ben de seni bekledim.
Eyvallah.
Ben
Ben Salih bekle diye gittim zaten.
biliyorum. Tam onu diyecektim. Ya bizi kaybetti Kerem, yolu uzatayım mı?
Uzat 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 uzat. Arkaya arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön. Aa, araba araba değiştirin. Benim arabam tam karşıda. Düz git, düz git. Hadi sağa dön, sağa dön.
Dur dur.
Ya gördü ya.
Ananı s- Ha.
Suyun altına girelim gel. Devam et, devam et.
Ne suyun altı?
Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Devam. O da olur. Gir suyun altına gir.
<laughs> Kafa üstü mü çakıldın lan?
<laughs> Yok, sırt üstü. Bizi bulamazlar suyun altında.
O sıra nefes süremiz.
Gidin artık.
Abi beni buldular geri. Kaybol. Heh tamam. Döndü arkasına hemen bir çık. O, o çocuğu nasıl buluyorsun?
Tamam gitti. Ben kaçtım kanka.
Aynı yerde gidiyorum.
Ben kaçtım. Sen kaç da seni de alayım şurada.
Ya ben nasıl kaçacağım ya, gözünü seveyim.
Suyun dibinden çıkma, suyun dibinden çıkma. Bulamıyorlar öyle.
Tamam ben suyun dibinde gezineceğim. Kaybederse.
Kaybeder, kaybeder. Birazcık kez kaybediyor.
Kaybetmedi biliyor musun pezevenk?
Kanka suyun dibindeyken etmesi lazım. Ben kaçtım polisten şu anda.
Oğlum suyun dibinde geziyorum, hatta şu an canım gidiyor.
Şey yap, çık nefes al da gel.
Aha. Kaybetti.
Nefes al.
Öldüm öldüm.
Öldü.
Ha, o çocuğu anca bıraktı. Canımın yarısında bıraktı.
He, kurtuldun ha?
Hayır tabii ki de. O çocukları bırakmıyor. Şu helikopterin anasını s**eyim ben, biliyor musun?
Allah Allah. <laughs>
Salih buraya gelirsen apayrı sıçarsın. <laughs> Ben şu anda villanın içinde polislerle çatışıyorum.
Kaç gittiler mi?
Hayır.
Neyse yanıp sönüyorsa gider birazdan ya.
Yeniden nefes aldım. Aha.
Gitti iyi.
O çocukları.
Güzel. <laughs>
İlla helikopter düşüreceğiz biliyor musun?
Gel.
Ve ben galiba elli tane falan polis vurdum haberin.
Salih bu taraftayım, görüyor musun beni?
Gördüm canım, seni test ediyorum.
Tamam, yüzde yüze gel.
Şuradaki adama yumruk atsam mı?
Bence at. Atmalısın.
İnşallah polisler yeniden gelmez.
O atma lan, durdu. Doğru doğru atma.
Of ya.
Gelebilir. <laughs>
Sıkıştım tahtada. Ha. Oraya inmiyorsun.
Hayır.
Lan!
Hayır. <laughs>
Allah'ım. Hayır oraya da gitmiyorum biliyor musun? Döndürüyorsun merdiveni. Bunda ya.
Beyler hadi ama benim burada <laughs> iflahım kurudu.
Sen ölsen oğlum. <laughs>
Yok böyle eğlenceli.
O şerefsiz adam vuruyor orada.
Değil mi?
He, el diyorum ya yedi tane falan polis vurdum diye.
<laughs>
Kesin oydu polis neydi uçak. Helikopter.
Yok helikopter arkada önde olsa vuracağım da.
Sen varol musun?
Ne?
Parol.
Bilmem.
İsmi Varol olanlar yorumlara otuz bir yaz. Hadi bakayım.
Oy.
Bize bu görev veren kişi acaba ne yapıyor? Arka planda bir falan mı çekiyorlar?
Olabilir ha. Lan. Bunlara doku dokunmamam lazım.
Sakın birine bile çarpma.
Evet, dokunmamam lazım. Arabayı da nereye çekmiş ya? Neyse.
Gerizekalı. Polisin önünde elimize silahla.
Oh be.
Oo. Ömer geldi.
Sonunda.
Oh be sonunda.
Sıkıldım.
<laughs>
Burger King!
Uyumuştum oğlum, uyuyordum, ne oldu?
İşte bu adamın Burger King.
Yes sir.
Burger King toplu katliam yaptı de.
Ah sonunda.
elli bin oldu.
Burger King'de toplum katliam yapanları bir hamburger yüz elli indirimde.
<laughs> Uy.
Kaç adam vurdum mu acaba?
Evet arkadaşlar, son demek istediğiniz bir şey var mı?
Abone olmayan Ömer.
Yey.
Uy.
Kanala abone olmayanları gay ilan ediyoruz Ömer.
Hayır ben,
Abone değilsen gaysin. Kerem abone oğlum.
Aynen öyle.
e ben de belki aboneyim.
Abone değilim dedin.
Öyle bir şey yok.
Senin G T A'nın indi mi lan?
Ha, önce onu söyle. <laughs>
Öf, İnmedi daha.
İşte bu adamın.
Neyse neyse susun hadi hadi.
Beyler benim bisikletim gelmiş buraya, siz gidin.
Aa dur dur ben binebilir miyim lütfen?
Arkadaşlar Allah'a emanet.
Twinkle, twinkle, stay inside.
İbo ben binebilir miyim?
Big Dick Randy did not die. Twinkle, twinkle, holy shit. Big Dick Randy's got a big, hold up, wait.